Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti ikinci çocukları için geri sayım geçti. Evcen'in 2,5 aylık hamile olduğu ortaya çıktı. Oyuncu çift Fahriye Evcen ve Burak Özçivit 2019 yılında ilk çocuğunu kucağına almasının ardından ikinci çocukları için bekleyişe geçti. Fahriye Evcen 2,5 aylık hamile olduğu öğrenildi. Dizi setinde başlayan arkadaşlıklarını aşka dönüştüren Burak Özçivit ve Fahriye Evcen 2017 yılında görkemli bir düğünle nikah masasına oturdu. Çift ilk çocukları Karan'ı 2019 yılında kucağına aldı. Mutlu bir evliliği olan çiftten bir güzel haber daha geldi. Yer alan habere göre 36 yaşındaki başarılı oyuncu Fahriye Evcen şimdilerde ikinci kez hamilelik heyecanını yaşıyor. Oyuncu 2,5 aylık hamile olduğu ortaya çıktı. Bebeklerinin cinsiyeti henüz belli olmayan çift bebek müjdesi hakkında henüz bir açıklama yapmadı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.